Hazır beton üretimi inşaat sektöründe yaygın olarak kullanılan bir malzeme olmakla beraber çeşitli yapıların temelini oluşturuyor. Hazır betonun üretiminde kullanılan malzemelerin kalitesi ve doğru oranlanması dayanıklı ve sağlam beton yapıların oluşturulmasını sağlıyor. Hazır beton sektöründeki tüm detayları Anadolu Grup Hazır Beton firmasıyla yaptığımız röportajda izliyoruz.
Ben Nilüfer Karagöz, iki çocuk annesiyim. Asıl mesleğim muhasebe benim. Aynı zamanda aile danışmanlığı ve eğitim koçluğu gibi sektörler de bulunmakta. Lakin beni en çok heyecanlandıran sektör inşaat sektörü oldu. on beş yıllık bir tecrübesi bulunmakta. on mikser ve üç pompamızla faaliyet göstermekteyiz. Kuzey Ankara bölgesine hakimiz. İlk önce tesise agrega gelir. Bu agreganın kalitesi betona üretimine uygun olup olmadığı kontrol edilir. T S'nin belirlediği oran ve ölçülerde agregat, çimento, katkı ve su karışımları elde edilir. Bundan sonra belirli bir ham madde karışımı olduktan sonra transmikserlerimize sevkiyatlarımız gerçekleşir. Bu e, sevkiyatlarımızın bir buçuk iki saat maksimum sürede kalıplara dökülmesi lazım ki betonlarımızın mukavemeti bozulmaması lazım. Biz profesyonel bir hizmete, profesyonel bir ekibe sahibiz. Tabii bunlar için çok e, efor sarf ettik yıllarca. Bu süreçte ben istediğim noktaya geldiğimi düşünüyorum. Bu konuda hiç mütevazi olamayacağım. Geçmiş yılların birikimleriyle beraber şu an kendime sadece kendimi rakip olarak görüyorum. Çünkü benim hiçbir pazarlamacım yoktur. Bu zamana kadar hiç pazarlamacımız olmadı. En büyük pazarlamacısı, en büyük referansı müşterileridir. Müşterilerimiz bir başka firmaya referanslık yapar ve bu insanlar bizi arar, bizden beton talep eder. Ben bazı zamanlarda çok düşünmüştüm mesela bir pazarlama ekipmanı kursak mı diye. İhtiyacım yok. Bu süreçte de e, rekabet ortamında da sadece kendi şirketimi ve geçen yılki döktüğüm e, üretimlerimi, metreküplerimi hedef alarak onun daha üstüne çıkmayı hedefliyorum. İnovatif çözümler bulan, istikrarlı, disiplinli, zamanda sevkiyatı ile güvenilir bir firmadır. Hedefimiz güçlü yapılar, inovatif çözümler ve zamanda sevkiyat ile her yıl üzerine katarak daha disiplinli bir şekilde ilerlemek. Tabii bazı hedeflerimiz de var, büyük hedefler. Daha kurumsallaşarak Türkiye'nin dört bir yanında tesislerim olsun istiyorum. Bunu da zamanla yapacağımı hedefliyorum. Para her zaman kazanılır. Ama vicdan ve merhamet duygusu her zaman kazanılacak, kazanabilecek bir olgu değildir. Çünkü inşaat sektörü riskli bir sektördür. Sorumlulukları çok ağır olan bir sektördür. İnşaat sektörü sorumluluk sahibi olan bir sektördür. Nitekim okullar, evler yaşam alanıdır ve bizler bu yaşam alanlarını inşa ediyoruz. Vicdan ve merhamet duygumuzun ön planda olmasını hedefledik. Vizyonu olan her yapıda imzamız olsun istedik. Ve bunda diğer sektörlerde de bu şekilde ilerlerse herkesin başarılı olması kaçınılmaz bir duygu olur. Çok teşekkür ederim geldiğiniz için. Sizlerle burada bir arada olmak çok keyifliydi.